Herkese merhabalar. Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan, pamuk gibi yumuşacık, oldukça lezzetli açma tarifi aktaracağım. Hadi hep birlikte tarifimizi yapmaya başlayalım. Karıştırma kabıma 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvıyağ, yarım paket yaş maya, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurta akı alıp karıştırıyorum. Yumurtaların sarısını da açmaların üzerine süreceğiz. Daha sonra unu azar azar ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip yumuşacık bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Ben yaklaşık açma hamuruna 5 su bardağı un kullandım. Sizin kullanmış olduğunuz malzemelere göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Yumuşacık açmalar, poğaçalar elde etmek istiyorsak hamurumuzu iyice yoğurmaya dikkat edelim. Hamurumuz hafif ele yapışan güzel bir hamur oldu. Şimdi hamuru kaseye alıp üzerine streç filmle kapatıp yaklaşık 1-1,5 saat mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum 1 saat içerisinde çok güzel bir şekilde kabardı ama maalesef o anı kamera çekmemiş. Hamurumu 12 eşit parçaya bölüyorum ve bezeler yapıyorum. Oda sıcaklığında beklettiğim tereyağları birer çay kaşığı kadar bezelerimin üzerine alıyorum.
Açmalarımı küçük servis tabağı kadar açıp rulo şeklinde sarıp kenara alıyorum. Bütün açmalarımı aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Daha sonra rulo şeklinde sardığım hamurları sağlı sollu kıvırıp açma şekli veriyorum. Oldukça pratik, lezzetli, kahvaltılarınızın, 5 çaylarınızın vazgeçilmezi olacak harika bir açma tarifidir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tüm hamura şekil verip yağlı kağıt serili tepsimize alıp 15-20 dakika bekletelim. Hamuru 20 dakika beklettim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıttığım 200 derece fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Açmalarımız 20 dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Şimdiden tarifimizi deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.